Ben Furkan Sema Karahan Anadolu Lisesi'nin 9. sınıf öğrencisiyim.
Ben Fevzi Karasu, tarım, hayvancılık üzerine uğraşıyoruz.
Ben Ramazan Kalkan, Mustafa Çoban Okulu'nda rehber öğretmen olarak çalışıyorum.
Hakim Akın Terzioğlu, Torbalı 2. Hukuk Mahkemesi hakim olarak görev yapmaktayım.
Doktor Aygün Çavuş, pratisyen hekimim. Torbalı Devlet Hastanesi'nde hemodiyaliz hekimiyim.
Faik Sercan Tumbar, makinistim.
Adım Zafer Uzun. Son 20 yıldır doğal taş üzerine işimi devam ettiriyorum.
Yıldırım, Sema Karahan Anadolu Lisesi'nde 2025-2024 yılında mezun olan bir öğrenciyim.
İsmim Muhammed Emin Ayaz, Alsancak Hocazade Camii'nin hocasıyım.
Merhaba, ben Betül Tumbar, tıbbi sekreteri.
Bence felsefe bizim lisede gördüğümüz önemli bir derstir.
Felsefe bence hayata dair, kendi yaşantımıza dair, işimize, mesleğimize dair yaptığımız planlar, programlar, kazandıklarımız, kaybettiklerimiz veya oldurmak istediklerimiz, buna ilave olarak da ilerideki planlarımıza dayalı bir sistem olarak.
Felsefe bence her şeye eleştiriler bakan, sorgulayan, araştıran, en doğruya, en güzele, en iyiye ulaşmaya çalışan çabadır diye düşünüyorum.
Felsefe bence insanı, insanın düşünce yapısını, toplumu, ahlakı, iyi ve kötüyü ayırt etmeyi sağlayan bilim ve bu ilişkileri ele alan bilim dalının adıdır.
Felsefe bence nedir? Felsefe bence hayatı anlama sanatıdır. Hayatı anlamak, dolayısıyla insanları anlama sanatıdır.
Evreni, varoluşu, sorgulama, düşünce biçimi.
Felsefe nedir? Felsefe sorgulamaktır. İnsanın kendisini sorgulaması, hayatı sorgulaması, etrafındakileri sorgulaması. Budur.
Felsefe benim için bir düşünce sanatıdır. Hayatın herhangi bir yanında karşılaştığım, kendi içimde karşılaştığım sorulara cevap bulabilmek için oluşturduğum bir düşünce sistemidir.
Felsefe insanın kendini bulduğu noktadır aslında. Yani salt bir bilgi vardır, satırlarda yazan bir bilgi vardır, bilimsel bir bilgi vardır. Fakat o bilginin satır aralarındaki anlamları çıkarma noktasına geldiğimiz zaman işte felsefe başlar. Aslında insanın kendi idrakine, kendi özüne, kendi birikimine, kendi bakış açısına ve kendi yorumuna döndüğümüz yerde felsefe başlar ki bu dinle de çok bağlantılı bir şeydir. Bütün meslek gruplarında da vardır.
Felsefe, hayatı farklı bakış açılarıyla eleştirip, anlayıp yorumlayabilmektir.
Benim mesleğimde önemli bir sınavdır ve doğru karar vermemize yarar.
Şimdi varlık yokluk planlama bir nesnenin, bir bitkinin varoluşu, yok oluşu üzerine ben örnek vereyim ondan. Bizim de her şeyde olduğu gibi tarımsal üretim tamamen planlamaya bağlı.
Şimdi ben bu okulda psikolojik danışman olarak çalışıyorum, rehber öğretmenim. Genellikle bize gelen sorunlarda daima hoşgörü sınırının geniş olduğu ve her şeye, her soruna, her probleme felsefe açısından baktığımızda, felsefe penceresinden baktığımızda çözümlere çok daha rahat ulaşabiliyoruz.
Düşünmeyi, iyi ve kötüyü ayırt etmeyi, ahlakı, kanunların ruhunu yorumlamayı, adalete, kanunlar uygulayarak adaleti olması gerekeni sağlamayı sağladığı için hukukun temelini oluşturur. Kanunlar her zaman yoruma muhtaçtır. Kanunlar da yorumlanırken kanunların ruhunu ortaya koymak gerekir ve bunun için de kanunlar üzerine, toplum üzerine, sosyal ilişkiler üzerine düşünmek gerekir. Bu nedenle felsefe hukukun temelini oluşturur.
Bu işin gübresi, çapası, tarlanın ekim zamanı, toprağın nem durumu, bütün bu faktörler bizim üretimimizi oluşturan faktörlerdir. Yani felsefeye bir planlama, bir üretme veya bir şeyi kaldırma, yok etme gözüyle bakarsak, yani bizim toprağa diktiğimiz tohum, bunun planlaması, planlamanın içindeki dahil olan konular, ilaçlaması, büyüdükçe gereken besinlerin ilavesinin yapılması, bunu büyütüp sonunda ortadan kaldırıp yok edip hasadını yapıp kendi geçimimizi idame ettirmek için de kazanç sağlamamız. Yani bunlarla ilgili yapılan bütün planlamalar bence bizim mesleğimizdeki felsefenin yerini gösterir.
Felsefe bizim mesleğimizin tam ortasındadır. Hayatın içerisinde olduğumuz için, insanların sağlığıyla ilgilendiğimiz için tam ortasındadır mesleğimiz.
Ben makinistim. Makinistlikte sistem, varoluş, pratik ve teknik alanlarda somuttur. Felsefe daha çok soyuttur. Yani somut olan mekanik sistemleri, problem çözmeyi soyut olarak sorgulayarak pratik çözümler üretmemde yardım eder.
Felsefenin sizin mesleğinizdeki yeri nedir?
Mühendislik felsefeyle pek bağlantısı yok gibi görünen bir meslek türüdür. Ama temelde değerlendirirsen felsefe nedir? Düşünmektir, sorgulamaktır. Mühendis de bir bakıma aynı şeyi yapar. Temelde aslında benzer şeylerdir. Sonrasında mühendislik dalları veya işte bilimin bütün dalları felsefeden bağımsız hale gelmiş. Artık kendi konularında, kendi olaylarını inceleyen bilimler haline gelmişler. O anlamda hani çok bağlantısı gözükmese de sanırım temelde bir felsefeyle ilişkilendirilebilir.
Felsefe benim mesleğime 5 soruluk bir katkı sağlıyor TYT'sinde. YKS'nin TYT'sinde. Fazlasıyla uğraştıran bir ders. <laughs>
Görevliliği, yani din telkini aslında bir tarafta felsefeyle beraber yol alır. Şöyle ki dinin hükümleri Kur'an-ı Kerim'de iki çeşit ayet vardır. Bir tanesi ahkam ayetleri, yani hüküm bildiren ayetler. Nasıl? Kesin ve kat'i bir şekilde belirlenmiştir. Mesela ne der? Harama el sürmeyeceksin, değil mi? Hırsızlık yapmayacaksın, adam öldürmeyeceksin. Nettir, kesindir, kat'idir. Bazı ayetler de vardır ki müteşabihtir. Müteşabih yani kişinin bakış açısına, yorumuna, yaşam biçimine, o anki coğrafi pozisyonuna, işte olayın olduğu, geçtiği zaman dilimine ve durumuna göre yorumlanabilecek olan hadiselerdir. Bir örnek verelim mesela. İşte olayları yorumlamada diyelim ki benim eğitimim ya da benim bakış açım bu noktada. Sen çok daha farklı coğrafyalarda farklı yaşam biçimleri gördün, farklı ilimler aldın, benden çok daha farklı bakış açısına sahipsin. Sen de bu noktadan bakıyorsun. İkimizin olayları yorumlayış biçimi asla bir olmayacaktır. İşte bu aradaki mesafe dinin yorumlanan hükümleri olarak bizim karşımıza çıktığında aslında bir nevi buraya da dinin felsefesi diyebiliriz. İkinci olarak da özellikle Türk milleti olarak biz bu konuda biraz daha şanslı, avantajlı bir ecdadın çocuklarıyız. Biz şanslıyız, ecdadımız değil. Şöyle söyleyelim. Bizim hep var olduğumuzdan itibaren kültürümüzde satırlardaki salt bilgiye değil de o satırların arasındaki manayı, anlamı anlamaya yönelik hep böyle heves eden, bize telkin eden Anadolu'muzdaki Anadolu İslam felsefesinin önderleri olmuş. Örnek verelim. Mesela Ahmet Yesevi bunun ilk ışığı yakanlardan birisidir, değil mi? Kendi coğrafyasına, kendi yaşam biçimine göre olayı yorumlayıp En uygun biçimde telkin eden kişilerin başlangıcıdır. Arkasından Yunus Emre, arkasından Hacı Bektaş Veli, arkasından Mevlana, değil mi? Arkasından Niyazi Mısri, Şemseddin Sivasi, Erzurumlu İbrahim Hakkı. İşte bak bu Anadolu bilgeleri hep o bilgiyi, bilimi yorumlayıp kendi felsefesiyle insanlara biraz dini, biraz da kültürel, örfi telkinlerde bulunmuşlardır. Dolayısıyla din ve felsefe bizim coğrafyamızda özellikle iç içedir. Asla ayrı düşünülemez.
Hastaların yaşam tarzlarına uygun yaklaşım sergileyebilmek.
Felsefenin topluma katkısı toplumun refahını arttırmasıdır.
Felsefenin topluma katkısı tabii ki felsefe insanların bir yaşam tarzı. Şöyle örnek vereyim. Bir insanın bu çoğu zaman muhabbet esasına da geçer. Şunu şunu kendime felsefe edindim. Şu tarz yaşamayı felsefe edindim. Veyahut da sabahları yürüyüş yapmayı, veyahut da akşam üzeri spora gitmeyi, veyahut da balık tutmaya gitmeyi, değişik insanların böyle kendine felsefe edindim dediği değişik konular vardır.
Toplumdaki var olan kavgaların, sorunların, problemlerin çözümünde felsefe büyük katkı sağlıyor. Farklı pencereden, farklı düşüncelerden, farklı yönden bakabilmeyi bize sağlıyor. Onun için felsefeyle uğraşan toplumlarda sorunlar daha minimize edilmiş, daha azalmıştır diye düşünüyorum.
Sizce topluma katkısı nedir?
Felsefe insanın düşünce yapısını incelediği için insanın birbiriyle olan ilişkilerini, ahlaki yapılarını, etik davranışlarını incelediği için ve toplumsal kuralları, örfü, adeti ortaya koymakta son derece önemli rol oynadığı için toplumun ve toplum ilişkilerinin temelinde yer alan ve bu ilişkileri geliştiren, düzenleyen bir bilim olduğu için son derece önemlidir.
Topluma katkısı, eğer felsefenin farkında vardıklarında, hayatı anlamaya çalıştıklarında katkısı muhteşemdir. Ama şu an gördüğüm kadarıyla pek felsefeyle, hayatla ilgilenecek kişilerin sayısı az. Bu nedenle de çok da katkısı olduğunu düşünmüyorum.
Genel anlamda toplumun farklı kültürlerin bir arada yaşarken soyut bilgileri birbirlerine kendi etkileşimlerini sağlamak amacıyla düşünce tarzlarını yaşatarak farklı kültürün bir arada yaşamasını sağlayan bir şeydir.
Şimdi felsefeyi tanımlarken sorgulamaktır, düşünmektir dedik. Bu durumda ne olacak?
Yani toplumun düşünmek nedir? Toplumu ileriye götüren bir şeydir. İlla ki toplumun da düşünen bir, sorgulayan bir toplumun da ilerlemesi mümkün olacaktır.
Felsefe düşünce sanatı olduğu için her birey düşünmeye başladığı zaman yani toplumu bir ahlak bütünlüğü içerisine sokabilir. Bu da toplumun refah seviyesini yükseltir ve birbiri içinde uyumu çarkların dönmesini sağlar.
Felsefe kişilerde bir uyanışa, bir uyanmaya, bir idrake sebebiyet verir. Nasıl? Düşüncenin ve yorumlamanın başladığı yerde felsefe başlar dedik değil mi az önce? Anadolu bilgelerinden bahsettik. Şimdi bu Anadolu bilgeleri kişiyi sınırlayan değil aslında kişiyi özgürleştiren telkinler ortaya koymuşlardır. Niye? Bak ben bu işi böyle böyle düşündüm, sen de böyle düşün. Sen de benim gibi buradan yol al diye insanlara aslında özgür düşünmeyi, hür düşünebilmeyi, fert olabilmeyi, birey olabilmeyi telkin etmişlerdir. Dolayısıyla özgür düşünen, ferd olan, birey olan bir kişinin oluşturduğu toplum nasıl olur sence? Özgür olur, özgür düşünebilir, değil mi? Ferd olmuştur. Her türlü olayı yargılayabilen, her türlü olayın arka tarafını okuyabilen, satır aralarındaki manaları çıkarıp kendince bir düşünce sistemi ortaya koyabilen bir toplum olur. Dolayısıyla felsefe toplumun bilinçlenmesi için, ayağa kalkması için olmazsa olmaz en başlıca unsurlardan bir tanesidir.
Farklı toplumlarla bir arada yaşamak için ortak bir kültür oluşturmasıdır.
Felsefe bireyin doğru kararlar almasını sağlar.
Toplum olarak aslında faydası neyse bize, üzerimize etkisi neyse birey olarak da oydur. Kendi insanın şahsi, toplum olarak biraz daha ahlaki, genele yayılan bir konu. Biraz daha ahlakla alakalı bir şey, birbirimize saygı bakımından. Ama şahsi olarak sabah kalkıp da gün içindeki yaptığımız bütün rutinlerin hepsi felsefeye dayalıdır. Yani bir hayat tarzımızdır, bir alışkanlığımızdır veyahut da kendi melike ilke edindiğimiz bazı hal ve hareketlerdir, bazı çalışmalardır yani.
Bireyler felsefe yaptıkça, felsefeyle ilgilendikçe dünyada birçok sorunun, problemin üstesinden gelebilirler. Daha mutlu bir hayat sürebilirler. Zaten sorgulanmayan bir hayatın yaşanmayacağını Sokrates söylerken bu konuda çok çok haklı bir şey dile getirmiştir.
Sosyal ilişkileri, iyiyi ve kötüyü ayırt etmeyi, ahlakı, bireysel ilişkilerini ve gündelik ilişkilerini anlamayı sağlayan bir bilim olduğu için kendini ortaya koymasını, kendini gerçekleştirmesi için ve birçok şeye anlam verebilmesi için, kendini, hayatı, toplumu anlaması için ve bu kuralları düzenlediği için son derece birey için önemli bir bilim dalıdır.
Felsefenin bireye etkileri nelerdir?
Birey etkileri, hayatı anlamaya çalıştıkça karşına problemler çıkacak. Bu problemlerin çözümleri nedir, nasıl çözülür, neler yapılır, sonuçta kazanımları nedir gibi kazançları sağladıkça kişi hayata bakışı da değişecektir. Bizim meslekte olduğu gibi hastalara bakışı da değişecektir.
Bireye düşünme becerisi katar, kendine ve dünyayı daha iyi anlayabilmesi için gerekli soruları kendisi sorarak ve sorarak kendini geliştirmesini sağlayabildiği bir düşünce sistemi.
Bir etkisi çoktur sanırım. İnsanın kendi hayatını yaşama biçimi, düşünmesi, yani bakış açısıyla beraber kişi o felsefi bakış açısına göre hayatını yönlendirecektir. Çok çok değişik yönlere de gidebilir.
Şimdi her bireyin genel bir takım problemleri vardır. Varoluş sancısı vesaire gibi. Felsefede bu düşünme sanatı olduğu için insan kendi içinde hani düşünerek bu tür problemlere cevap arayabilir. Yani kendisinin bir amacı olduğunu kendisine söyleyerek kendisini motive edebilir daha doğrusu.
Birey dediğimiz varlığı ikiye ayıralım ki bu az önce bahsettiğimiz bilgeler bunu böyle düşünürler. Derler ki insan bir organizmadır. Tamam mı? Ama bilişin ve idrakin, düşüncenin artık felsefenin başladığı yerde o beşer olan, bir organizma olan canlıdan başka bir düşünsel bir varlığa gelir. Orası da insandır. İnsandır. İnsan düşünmeye başladığı andan itibaren işte bizim ademiyet dediğimiz, Hazretül insan olma mertebesi dediğimiz ortaya bir biliş koyma cesaretini gösteren ve insan olmanın en büyük özelliği olan akli melekeleri kullanma özelliğini ortaya kullanan bir yapı ortaya çıkar. Dolayısıyla insan bu felsefi yaklaşımları elde ettiği zaman kendi bilişini, kendi özgür hür iradesiyle düşüncesini ortaya koymaya başlar. Bu da topluma fayda sağlar. Şöyle ayırt edelim.
Düşünen insanlar, düşünmeyen insanlar. Düşünmeyen insanlar bu dünyada yaşayan, yiyen, içen, zamanı geldiğinde ölen giden, yani dünyaya hiçbir katma değer katamayan insanlar. Bu tarafa gelelim. Düşünen, akleden, yargılayan, sorgulayan, belli bir bilişe, belli bir bilince ermiş olan insanlar. Dolayısıyla bir tanesinde felsefe var, bir tanesinde yok diyebiliriz.
Eleştirel bakış açısı kazandırırken insanı insan olma bilincine ulaştırır.
Karşılaştım. Beni etkileyen bir durum. Bir tane arkadaşım ortaokulda sıkıştırıp dövüyorlar. Ben de gittim ve kavganın kötü olduğunu konuşarak halledebileceğimizi söyledim. Böyle bir felsefe yaptım.
Mesleğimizde bizim arıcılık da var. Yani biz büyükbaş, küçükbaş hayvan, ondan sonra tarımsal üretim, kabayem üretimi artı arıcılık ve zeytinyağı sektöründe faaliyet gösteren bir aile işletmesiyiz. Şöyle bir şey, bir arıdan aynen değişik şey örnek vereyim. Bu arının bir yaratılışı vardır. Allah tarafından bir yaratılışı vardır. Yani bu yaratılmış bir maksatla yaratılmış. Ondan sonra insanlara bahşettiği zekayla bunu bazı insanlar gün yüzüne çıkarmış. Bu gidip ağaçların kovuklarına, kayaların kovuklarına, şu anki teknolojide bile en iyi mühendislerin yapamayacağı şekilde altıgen standart yüzlerce deliği yapıp içine doldurup envai çeşit değişik hastalıklara şifa olan, değişik ilaç sektörlerinde kullanılan sıvılarını kovanların etrafına bırakıp polen gibi, ondan sonra arı tozu gibi, propolis gibi şeyleri de üreten bir hayvan. Yani bunun felsefesi, Allah bunu yaratmış, hayatın içindeki insanlara faydası olan bir şey olsun diye. Bitkinin de felsefesi bu balı yapmak. Ama bunu yapabilmek için tabiatta bazı şeylerin var olması lazım. Çiçeklerin var olması lazım, çam ağaçların var olması lazım. İnsanlarda olması gerektiği gibi, bütün hayvanlara, canlılara olması gerektiği gibi en fazla da arılara gerekli. Çiçekten bal yapılır, alınır, yapılır. Arının hayat felsefesidir. Yani bunun görevi odur. Çam ağacından da alınır. Çamdan da bal yapar. Değişik şeylerde, farklı kriterlerde bal yaparlar. Yani bir hayvanın da felsefesi budur. Sadece budur. Sen de buna yaklaşmadığın sürece zarar vermek ya da bunun ürettiği malzemeyi elinden almaya çalışmadığın sürece seni sokmaz. Yani insanların günlük hayattaki felsefeye dayalı bir yaşam tarzı gibi hayvanların da her hayvanın da kendine özgü bir yaşam tarzı var. İneğin süt yapması gibi, arının bal yapması gibi, yaşlandığında inen yok olup Veya kesilip işte etinden sütünden faydalanması gibi, o hayvanın olan hayvanın bir anda ortadan yok olması gibi, onun buzağısını yetiştirip yerine koyabilmek gibi insanın planları yapması, yani varlık, yokluk, bir şeylerin varoluşu, yok oluşu hep bizim hayatımızda olan bir şeyler, hayatımızla ilgili bir şeyler yani. Bunların da çoğu yerleşik hayat yaşadığımız için planlaması yapılan şeyler.
Şimdi genellikle biz öğrenci problemleriyle uğraşıyoruz okulda ve problemlerin çoğunda da karşılıklı anlayış, karşılıklı geniş pencere, geniş çerçeve çizmediği müddetçe, kalıplarımız dar olduğu müddetçe, sınırlarımız dar olduğu müddetçe sorunlarla daha çok uğraşıyoruz. Onun için kalıplarımızın ve sınırlarımızın geniş olması lazım. Bunu da ancak bize felsefe sağlayabilir.
Mesleğimde şöyle bir olayla karşılaştım. Bir gün bir vatandaşın alacağı vardı diğer bir vatandaştan. Bu vatandaşın alacağını ispat edecek bir belgesi yoktu elinde. Bunun için dava açmıştı. Ve karşı taraf da bu alacağın var olmadığını, yani ben ödedim diyor karşı taraf. Bir taraf diyor ki benim karşı taraftan A kişisi diyor ki benim bu B'den alacağım var. B kişisi de yok diyor. Ben bunu böyle bir alacak yok diyor. Ama A'nın elinde bunu ispatlayacak bir belge yoktu. Sonra A'nın bu alacağın varlığını ispat edecek hiçbir şey olmadığı için son çare olarak ben bizim hukuk muhakemeleri kanununda yemin diye bir delil var. Yani son çare olarak karşı tarafın, bir tarafın karşı tarafa evet bunun olmadığı yönde bana yemin et, kutsal saydığım bütün değerler üzerine yemin et diye bir delil var. Ben de bu son çare bu delili hatırlattım. Ve kişi de başka çaresi olmadığı için bu delile dayandı. Sonra B kişisi huzuruma geldi ve kutsal saydığı değerler üzerine hakim huzurunda adalet dağıtan kişi kurum önünde yalan söylememesi gerektiğini düşünerek bunu beyan ederek alacağın var olduğunu söyledi ve karşı taraf bu sayede karşı tarafın yani B kişisinin sahip olduğu ahlaki yapısından dolayı, kutsal sayıda değerlerin öneminden dolayı, düşünce yapısından dolayı alacağına kavuşmuş oldu. İşte felsefe burada benim mesleğimde karşılaştığım en önemli olaylardan biriydi. Felsefe olmasa, onun düşünce yapısı olmasa, etik değerleri olmasa ne yapacaktı? Böyle bir alacağın var olmadığını hala ileri sürmeye devam edecekti. En son çare olarak dayandığı yemin deliliyle karşı taraf alacağına sahip olduğu hakka kavuşmuş oldu. Felsefe bence burada hakkın elde edilmesinde son derece önemli bir rol oynadı.
Bizim hastalarımız, ben diyaliz hekimiyim, diyaliz doktoruyum. Bizim hastalarımız haftada 3 gün, 4'er saat hastanede yatarlar, gelirler, yatakta yatarlar.
Ve tedavilerini görürler. Bu yatış sırasında hastanedeyken sahnenin bütün ışıklarının onlara dönmesini isterler. Ben de bütün her hastama sahnenin ışıklarını yönlendiriyorum. Onlar da bu sahnede başrol oynamaktan mutlu, mesut, bahtiyar oluyorlar.
Benim mesleğim çok fazla felsefeyle içli dışlı olduğu için birçok benim için en büyük, en can alıcı olan 2025'te karşılaştığım kuşku sorusu oldu. Kuşkunun kuşkulanmaktan öte bir kuşku olduğunu kuşkulanma sorusunda 2025'te öğrendim. Bu benim için çok acı verici bir deneyim oldu. <laughs>
Bütün meslek grupları içerisinde mutlaka buna örnek teşkil edebilecek örnekler vardır. Ama özellikle bizim mesleğimiz bununla ilgili en kesif örneklerin yaşandığı meslektir. Bunu kendimden itiraf ederek öncelikle başlayayım. Şöyle ki, az önce dedim ki felsefe, bilinç ve biliş insana belli bir bakış açısı kazandırır dedik, değil mi? Yaşadığınız coğrafya, aldığınız ilimler, etkisinde kaldığınız insanlar, hatta bir film bile, izlediğiniz bir film bile sizde bir aydınlanmaya, bir şeye yol açabilir. Dolayısıyla Niyazi Mısri'nin bir şiiri vardır. Orada der ki, belirmez arifin namı nişanı. Yani arif olan, bilişe ermiş olan adam, irfan ehli olan adamda nam ya da nişan olmaz. Şimdi buna bir örnek vereceğim. O yüzden biraz girizgahı uzun, uzun tuttum. Şimdi bizim ismimiz hoca, değil mi? Sıfatımız hoca. Yani bu işle ilgili ilimleri almış olan birisi. Ama işte bak, devreye felsefe girdiği zaman ne oluyor ben söyleyeyim. Bir gün bir ev ziyaretinde mesleği hocalık olmayan ve bizim aldığımız ilimlerden ve eğitimlerden hiçbirini almamış olan birisi bir gün öyle bir bakış açısıyla bana bir ayeti yorumladı ki hayran kaldım mesela. Ha dedim, o zaman demek ki sadece o ilimle ilgili kitapları okumuş olmanız size o noktada irfani, felsefi ya da marifet noktasında size sonsuz bir alan açmıyor. Demek ki kişinin kendi düşüncesini ortaya koymasıyla sizin de algılarınız tabii karşı tarafa açıksa, evet ya burada benim görmediğim, göz ardı ettiğim, bugüne kadar hiç fark edemediğim bir noktayı bu adam görmüş diyebiliyorsunuz. Yani en önemli ön plana çıkarmak istediğim nokta şu: bizim mesleğimiz hocalık olmuşken, aldığımız ilahiyat eğitimi varken o eğitimleri almamış olan birisinden aydınlandığım çok defalar olmuştur. Bu da buna güzel bir örnek olacaktır.
Felsefe somut şeyleri sorgulattığı için gelen hastalarla nedenini, nasıl yardımcı olabileceğimi, ne şekilde iletişim kurmam gerektiğini karşılıklı empati ile sorgulamama yardımcı oluyor.